Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tower of the Hell oynuyoruz. Birazcık kötü gelebilir görüntü, kasa kasa gelebilir. Ama yine de olsun. İstekleri yapar. Biraz önce, yani dünkü videomu YouTube engellemiş. YouTube'a çok da kızdım. YouTube'a çok şansa bak. Şansa bak ya. Ne oluyor, ne oluyor arkadaşlar? Elamet mi gel? Oyun, Allah, oyun dondu. Ne oldu ya? En iyisi ben şu Pro Tower'a geçeyim. Siz tabi bekleyeceksiniz burada. Evet, devam ediyoruz. Oyun birazcık kasıyor ama yine de abone ve like atmayı unutmayın. Dünkü Piggy videomda evi oynamıştım. Normalde bugün Piggy'nin istasyon bölümünde, yani station bölümünü oynayacaktım ama dün bir deneme yaptım. Hiç kimse station'ı şey etmiyor. Ben de ne diyeyim artık? Ben de ne desem bilemem yani. Bu arada konuşarak buradan buraya zıplamak filan an meselesi. Tüm YouTuber'lar bunu söylüyor ve doğru söylüyor. Ben ama parkur uzmanıyım. Buraya çıkarım. Ben şomazlıyımdır. Bunu unutmayın. Bu kadar yeter artık ya. Tamam. En önde ben var. Yok yani en önde. Boşluk, ben ne yapacağım? Oo. Oo, öldüm ko. Kola versene bir daha. Şimdi buraların tower'sı bayağı bir yüksek. Ondan dolayı bu video birazcık uzun sürebilir. Kusura bakmayın. Piggy videosunda ben şüphelenmiştim birazcık uzun mu diye. Baktım ki be abi beğenmişsiniz. Ben de ne diyeyim? Yeni bir video gelsin. Her gün artık video açacağım, merak etmeyin. Anne <laughs> oyundan çık falan diyorlar. Teşekkür ederim. Çünkü ama herkes birbirine atlayınca kafa karıştırıyor.
Kız düştü, iyi oldu. Şu anda benim bir kamerayı görsen aklım burnun şaşar. Zorlandım. Zorlandım. O, aa, oradan şöyle hemen kayacaksın da öyle öyle. Size bir hikaye anlatayım mı? Ben yarattık bu. Hikaye bu. Yani espri de değil bu. Ne o zaman? K K K. K K K. Ne ya? Benim espriler çok kötüdür. Kusura bakmayın. Birazdan bir espri daha gelebilir. Bakayım video üç dakika geçmiş bile video. Bir beş dakika daha izleyin siz. Sonra da video bitirelim. Değil, bir el daha oynayalım. Parkur yeteneğine bak şu. Parkur yeteneğine bak. Orada da bak. Böyle geçerim. Böyle siz buradan buraya böyle buraya bu şuradan şöyle. Önünde biz varız. Ben şu anda burada dua ediyorum. Umarım düşmem diye. Siz burada izliyorsunuz. Normal bir şey. Normal bir şey. Tabii ki normal. Tabii ki. Tabii ki. Uuu, çok fenadı. Düşecektim. Ah. Aa, yine oyun bozuldu. Ama oyun bozuluyor. Bak oyun bozuluyor yine. Bir de kafayı yedirtmek için yapmışlar. Ee, ben bunu unutmayın. Şimdi ben okulun sonuna varmak gösteriyorum şimdi size ne kadar zor. Arkadaşlar baktım bir kule ilk varan dünya şampiyonu oluyormuş. Yani yüzde bir şeylek yani. Çok zor demek bu. Bu arada farklı bir server geldi onu. Ah, öldük.
Bu videoda şu an kötü şeyler görüyorsunuz. İşte şunu görüyorsunuz. Neyse. Uzatmayalım. Uzatmayalım. YouTube bir daha kapatma benim şeyimi. Sesimden dolayı değil bu arada. Koronavirüs de kapmadım. Ben çok şey, çok sağlıklı beslenirim. Elimi yıkarım. Sonra bu da sonra da ya, ya oyun bu oyun bozulmadı. Bil, bilerek yaptım. Gerçekten bilerek. Bu kim? Ayağım. Kardeşim ambulansa ihtiyacım var kardeş. Kardeş, kardeş. Beni dinlemiyor kardeş. Kardeş. İşte uzatma uzatma uzatma. Aa. Ben bir de ona değerek falan ölmedim. Kendi kendime öldürdüm. Yani yoksa bilerek neden öleyim ki? Aslında bilerek öldüm. Ne yaptı? Şuradan. Hadi şurada. Arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Bir video çekelim dedik, Tower of Hell'di. Bağrımıza bastılar. Giriş çok pis bir yerde yapacağım. İzleyin. Arkadaşlar bakın her şey arkada like ve abone olun yazıyor. Tabii ki de ben bunu uydurdum. Ama siz yine de abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Değil, durun. Hemen videoyu kapatmayın, daha bir şey var. Hadi bay bay.